Bugün, prostattaki iltihaplanmayla mücadeleye yardımcı olarak hayatınızı değiştirebilecek devrim niteliğinde bir üründen bahsedeceğiz. Bu sorunun neden olduğu rahatsızlıktan muzdarip milyonlarca erkekten biriyseniz, çok dikkatli olun, çünkü aradığınız çözüm bu olabilir. Prostat sağlığını desteklemek ve iltihaplanmayı azaltmak için özenle seçilmiş doğal bileşenleri bir araya getiren bilimsel bir buluş olan Prostonix ile tanışın. İstilacı ve istenmeyen yan etkilerle dolu geleneksel tedavileri unutun. Prostonix ile güvenli ve etkili bir alternatifiniz var. Erkek sağlığı uzmanları tarafından geliştirilen özel Prostonix formülü, antienflamatuar ve prostat destekleyici faydaları klinik olarak kanıtlanmış bileşenlerden oluşur. Bu bileşenler, idrar yapma zorluğu, idrar sıklığında artış ve pelvik bölgede rahatsızlık gibi rahatsız edici semptomları hafifletmek için sinerjik olarak çalışır. Prostat iltihabının günlük aktivitelerinizi sınırlamasına izin vermeyin. Yaşam kalitenizi yeniden kazanın ve kendinize yeniden güvenin. Prostonik'i deneyin ve farkı kendiniz görün. Geçici çözümlerle daha fazla zaman kaybetmeyin. Bu fırsatı değerlendirin ve hemen harekete geçin. Daha fazla bilgi almak ve Prostonik'i satın almak için aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Sağlığınız ve refahınız sizin ellerinizde. Bu şansı değerlendirin ve kendinize yatırım yapın. Doğru seçimi yapın ve sınırlamaların olmadığı bir hayatın tadını çıkarmaya başlayın. Şimdi aşağıdaki bağlantıya tıklayın ve Prostonik'i deneyin. Prostatınız size teşekkür edecek.